Galatasaray'da Fatih Terim'e destek olan yöneticilerden Maruf Güneş görevinden istifa etti. Galatasaray Kulübü Maruf Güneş'in yerine Banu Vahapoğlu Akgün'ün geçtiğini açıkladı. Sarı Kırmızılı Kulübün KAP'a yaptığı açıklamada şirketimizin bugün gerçekleştirilen yönetim kurulu toplantısında yönetim kurulu üyesi Sayın Maruf Güneş'in ayrılması sebebiyle Türk Ticaret Kanunu'nun 363. maddesi ve Şirket Ana Sözleşmesi'nin A maddesi gereğince Maruf Güneş'in ayrılması nedeniyle boşalan yönetim kurulu üyeliğine ilk toplanacak genel kurula kadar görev yapmak üzere Sayın Banu Vahapoğlu Akgün'ün seçilmesine karar verilmiştir ifadeleri yer aldı. Daha önce Mahmut Recevik ve Emre Erdoğan Sarı Kırmızılı Kulüp'ten yapılan seçimli genel kurul toplantısının iptal edildiği duyurusunun ardından istifa ettiklerini açıklamıştı. Diğer yandan Sabah yazarı Hıncal Uluç, Galatasaray'da Başkan Mustafa Cengiz'in sert sözlerine mevcut başkan için şu an yapabileceğim tek şey kendisine acil şifalar dilemek olacaktır şeklinde cevap veren Fatih Terim'le ilgili çok sert ifadeler kullandı. Galatasaray Başkanı'na düşman diyen ölümcül hastalığıyla canı için mücadele etmeyi bir kenara bırakıp Galatasaray'ın üzerine çöken dağ gibi sorunları birer birer çözen, fiilen batmış kulübü mali açıdan düze çıkaran ve hocasının istediği hemen her futbolcuyu transfer eden, takımın rezil gidişine en kritik anda en kritik iki müdahaleyi yaparak Galatasaray'ı yeniden şampiyonluk yoluna sokan Galatasaray Kulübü Başkanı'ndan son konuşmasında hiç sıkılmadan ve yüzü kızarmadan mevcut başkan için şu an yapabileceğim tek şey kendisine acil şifalar dilemek olacaktır diyerek Galatasaray başkanlık makamını hala aşağılamaya ve başkanla dalga geçmeye devam eden Fatih Terim derhal kesin ihraç talebiyle haysiyet divanına sevk edilmelidir. Hayır, siz Fenerli medya ile kaderlerini ve kalemlerini Fatih Terim'e bağlamışlara bakmayın. Dün Mevlüt Tezel kardeşim ne güzel ne açık ne net yazmış. Terim'in neredeyse çalıştığı bütün başkanlarla sorun yaşaması düşündürücü. Terim üst üste 4 şampiyonluk ve UEFA Kupası'ndan sonra bile Faruk Süren ile anlaşamadı. Fiorentina'da başarılı bir sezon geçirirken Başkan Gori ile sonrasında Milan Başkan Yardımcısı Adriano Galliani ile de anlaşamadı. Terim Galatasaray'da sportif açıdan başarısız geçen Özhan Canaydın dönemi hariç Ünal Aysal, Dursun Özbek ve Mustafa Cengiz ile de büyük sorunlar yaşadı. Fazlası yok, eksiği var. Milli takımda iken de federasyon başkanlarıyla sorun yaşadı. Neden? 1996-2000 yılları arasında Galatasaray'a arka arkaya kazandırdığı 4 şampiyonluk ve 99-2000 sezonunda da bunu UEFA şampiyonluğu ile taçlandırması ki bunu tekrarlayan tek takım yok ülkemizde. Bu karizma Türkiye'yi aştı, Avrupa'ya taştı ve onu sonunda Milan'a kadar götürdü ama önce Fiorentina sonra da Milan'da kulüp başkanları ile çatışmaya düştü. Neredeyse efsane olduğu Floransa'dan ayrıldı. Milan'dan da çok kısa zamanda kovuldu. Euro 2016'da gerek futbol gerek sonuç olarak bozguna uğrayınca milli takımdan da yollandı. Ama kendi kusurlarını asla görmek gibi bir adeti olmadığı için tüm suçu futbolculara yükledi. Galatasaray'a geldiği zaman hemen bütün Türkleri tasfiye etti ve baştan sona yabancılar lejyonu kurdu. Yedekler bile yabancıydı. İçinde lider, onları da sürükleyecek gerçek Galatasaraylılar olmayınca bu lejyonerler çabuk çözüldüler. Alaçatı olayı ve en yakın arkadaşı ülkeye tanıttığı Yüz Evler patronu Sabahattin'e üzerine hiç vazife olmayan bir sebeple kızması 6 saatlik yol Bodrum'dan gelirken bile kafasını düzeltmeyip dükkanı basması üzerine oradaki garson ve komiler tarafından hırpalanması Terim'in kafasını iyice dağıttı ve bir daha kendini toparlayamadı. Türkleri ve gençleri cezalar ve sakatlıklar yüzünden elinde yeterli lejyoner kalmayınca mecburen oynattığı o kadar açıktı ki bu takım senin için oynamaz hocam diye yazdım. Yabancılar zaten para için oynuyorlardı. Lidersiz başıboş. Yerliler ise oynadıkları yerin esas sahibi iyileşir iyileşmez veya cezası biter bitmez gene kulübeye döneceklerini biliyorlardı ve öyle de oluyordu. Bu takım Fatih Terim için oynar mıydı? Öcal ağabeyim ve benim gibi Terim'in en yakın dostlarından Şansal Büyükağa'da ağır eleştiriler yapmak zorunda kaldı. Galatasaray bu sezon Fatih Terim'in cezalı olduğu 6 maçta 10 puan kaybetti. Şampiyonluk 2 gollük avarajla kaçtığına göre bu 10 puan define gibi değerli. Hoca sahada olmalıydı. Bunu başaramadı, öfkesine teslim oldu. Temsilci raporlarına bakınca hocanın aldığı cezalardan açıkçası bir maksat yok. Ortalama Mart ayında ciddi bir kaotik ortam oldu. Hoca neredeyse futboldan ve sahadan koptu. Dikkatini rakip kulübün başkanına, TFF'ye ve hakemlerle uğraşmaya verdi. Kendince yalnız kaldı. Başkan ve yöneticilerin yapması gereken idari işlerle uğraştı. Fatih Terim yalnız bırakıldı mı? Evet bırakıldı. Bu yalnız kalışta kendi payı oldu mu? Evet oldu. Takım çok uzun bir durgunluk ve isteksizlik dönemi geçirirken hoca futbolcuları ayağa kaldıramadı. Sağ kenarında terden sırılsıklam olan Fatih Hoca'yı hiç alışılmadık biçimde sakin, sessiz maç izlerken gördük, şaşırtıcıydı. Terim Bodrum'a kapandığında güya konuşmadı ama yardımcısı olmaktan öte adı geçmeyen Ümit Davala eline verilen metni okudu ve Galatasaray Kulübü Başkanı'na saldırdı. Ardından onun kadar da bilinmeyen, benim adını ve görevini ilk defa duyduğum Aslı İşleyel diye biri Fatih Terim iletişim koordinatörü sıfatıyla ortaya çıktı. O da eline verilen metni okuyarak Galatasaray Başkanı'nı adeta kulübe ihanetle suçladı. O rezil, o ruhsuz, o taraftarın bile artık nefret ettiği Belhanda için Fatih Terim'in ağzından kimse bana Belhanda'dan daha iyi Galatasaraylıyım demesin dedi. Yönetime hakaret ettiği için kovulan o nefretlik Belhanda, Terim'e göre en Galatasaraylı futbolcuydu yani. En Galatasaraylısı Belhanda olan takımın o rezil hallere düşmesi normaldi. Sonunda başkanın mecbur kaldığı tokadıyla kendine gelmesi de. Terim'in sözcüsü Fatih Hoca Başkan Cengiz'e hakkını helal etmemiştir demeyi de unutmadı. Şimdi başını Burak Elmas ve Metin Öztürk'ün çektiği başkan adayları kim kazanırsa Terim'le çalışacak diye bir protokol imzalayıp seçim öncesi açıklama kulisleri yapıyorlar. Yani Galatasaray başkanlık makamına hakaret eden, aşağılayan hocanın emrinde çalışmayı peşinen kabul ediyorlar. Bunlar başkan olacak Galatasaray'a öyle mi? Bunlar seçildikleri halde güya başkan olacaklar ve Galatasaray'ı kulübün paralı, maaşlı, primli elemanı Fatih Terim yönetecek. Onunla çalışan eski başkan Ünal Aysal'ın son çalışma tarihi doldu dediği Fatih Terim'in emrine girecekler yani bu başkan adayları. O zaman niye başkan oluyorsunuz beyler? Sevgili dostum Işın Çelebi'nin de bunlara katılması ve seçilirse Fatih Terim'le çalışacağını açıklaması onun da asıl amacının koltuk olduğunu gösteriyor. Işın Bakanım, Işın dostum, talip olduğun koltuğu aşağılayan ve inatla, ısrarla özür de dilemeyen Fatih Terim'le nasıl çalışırsın? Hele bir söyle bana. Ama sakın, sakın ha seçilmek için benim de Fatih'e yaranmam lazım deme.
Ben hayatım boyunca birisi hakkında bu kadar yanılmış olamam çünkü. Diğer yandan Galatasaray Kulübü Haziran ayında birçok kritik konuda karar aşamasına gelecek. Sarı Kırmızılılar mali, idari ve sportif açıdan yeni krizlerle karşı karşıya kalabilir. Camiada ve taraftarlarda ise endişeli bekleyiş sürüyor. Çözülmesi gereken çok sayıda konu varken yönetimin net adımlar atmaması belirsizliği daha da büyütüyor. 1 Haziran'da Sarı Kırmızılı Kulüp finansal durumu hakkındaki son detaylı konsolide raporu kamuoyu aydınlatma platformuna bildirecek. Son 2 yılın mali genel kurulunun yapılamadığı kulüpte Galatasaray Sportif AŞ'nin kar edip etmeyeceği bu mali raporlarda belli olacak. Galatasaray'ın 2018'de UEFA ile imzaladığı 4 yıllık finansal fair play anlaşmasının geleceği bir ölçüde bu Haziran'da açıklanacak mali rapordaki rakamlara göre belli olacak. Sarı Kırmızılılar UEFA'nın getirdiği sınırlama gereği son 3 sezondur transferde sattığı kadar oyuncu alabiliyordu. Yani transfer gelirleriyle harcamaları arasında denklik gerekiyordu. UEFA'nın getirdiği bu sınırlama geride kalan sezonlarda anlaşmadaki mali kriterlere uyum gösterilmesi halinde 2021-2022 sezonunda kaldırılacak. Bu açıdan Galatasaray'ın 1 Haziran'da açıklayacağı finansal raporlar UEFA kısıtlamasının geleceği açısından büyük öneme sahip. Galatasaray Kulübü'nün ayrıca Haziran ayının ilk yarısında UEFA yetkilileriyle ilgili finansal fair play anlaşması kapsamında bir görüşme gerçekleştireceği öğrenildi. Başkan Mustafa Cengiz'in Fatih Terim'le sözleşme uzatmayı düşünmüyorum demesi futbol takımını yeni sezon öncesi belirsizliğe sürükledi. Terim'in kontratı 31 Mayıs'ta bitecek. 4 başkan adayı Terim'le devam ederken Fatih Hoca'ya destek vermeyen ve adeta karşısında duran Cengiz yönetiminin teknik direktör konusunda nasıl bir adım atacağı bilinmiyor.